Mira Kids.
Mira bugün tatil oyuncakları oynayacak. Barbie tatilde ve jet ski ile gezen bir kız. Anne ve kızı bakalım bu tatilde neler yapacak, onları neler bekliyor. Evet Mira, başlayabilirsiniz.
Anne.
Efendim kızım.
Güneş geliyor bana. Güneş kremi sürmeyi unuttum.
Tamam kızım, hemen sürüyorum. Gel bakalım. Hı. Gel şöyle yüzüne sürelim.
Çiçeğim düştü.
Kollarına da sürelim. Güneş kremsiz asla güneşe çıkmıyorsun, tamam mı? Yoksa cildin zarar görebilir.
Tamam.
Evet, her tarafına sürdüm. Ben de biraz oturayım burada. Sen denize mi gireceksin?
Evet. Zaten burası havuz.
Yeleğini giydin mi?
Evet bak.
Evet, bu çok önemli. Yoksa çok tehlikeli olur.
Evet.
Çok hızlı sürme, tamam mı?
Ama ben düşmüyorum. Kemerim bağlı.
Tamam. Hadi iyi eğlenceler.
Oh, thank you so much.
Gel biraz dinlen. Hadi in bakalım ondan.
Ben, ben yorulmadım ama.
Çok fazla güneşte kalırsan zarar görebilirsin. Hadi in. Aferin. Gel bakalım.
Oh, thank you so much.
Oyuncağınla oynamak ister misin?
Bunu da oynayacağım.
Tamam. Al bakalım, ayıcığın da seninle oynamak istiyormuş.
Ben şunu çıkartayım be.
Gel ben çıkartırım, yardım edeyim sana.
Ben çıkartabiliyorum. İstemiyorum.
Sen mi çıkaracaksın?
Bak çıkardım bile.
Aferin sana. Ben de biraz güneş kremi süreyim kendime.
Okay.
Çok fazla güneş var.
Oh, thank you so much.
Çok fazla güneş olduğunda gölgede bekleyin, tamam mı arkadaşlar?
Okay.
Çıkardın mı kızım?
Evet.
Onu yanıma getirebilirsin. Heh.
Bak bakalım.
Tamam. Al bakalım ayıcığını.
Şunu da yerine koy.
Al bakalım.
Kucağıma al.
Bak.
Bu ayakkabım kumla birlikte giremem.
Ayakkabını çıkaralım o zaman. Ver bakalım.
Çok güzel ayakkabıların var. Bak.
Evet, yeni ayakkabım o. Hani biraz iter misin sandalyeye?
Tamam. Aa, topla mı oynuyorsun? İçecek içmek ister misin?
Ama ben susadım. Bak burada toprak var. Ayağıma çok eğlenceli.
Çok mu eğlenceli?
Evet.
Hmm, al bakalım, bu içeceğin senin.
Susadım.
Suyu getirdim zaten.
O içecek diyor su.
Tamam, al su.
Hı.
Gel şöyle, ben göremiyorum seni, şöyle dur. Hmm, doydun mu?
Evet.
Tamam.
Aa! Anne.
Efendim kızım.
Senin terliklerin burada kalmış.
Ay, teşekkür ederim. Hemen giyeyim ayaklarıma. Ayaklarım yanmasın kumda. Değil mi?
Evet. Ama ben ayakkabımı çıkarttım.
Sen de mi giymek istiyorsun?
Hı hı. O zaten terlik.
Evet, şu an çok daha iyiyim. Yanmıyor ayaklarım. Tamam.
Benim de ayaklarım yanmıyor.
Seninkini de giydireyim. Getir bakalım. Gel bakalım buraya. Evet, önce bunu giydik. Şimdi sıra bunda. Ay, çok güzel oldu.
Evet. Anne hemen havuzda yüzebilir miyim?
Evet kızım, yüzebilirsin. Gel bakalım.
Terliğimi yüzmeyeyim mi?
Evet, onunla girebilirsin. Ayağına hiçbir şey batmasın. Gel bakalım buraya.
Ama burada orada balık yok.
Tamam, yüzebilirsin. Aa kızım, görüyor musun orada balinalar var.
Aa,
No.
Kaç tane balina var?
No.
bir, iki.
Evet, çok güzel.
No.
Anne.
Aa, o balina değildi değil mi?
Evet.
Neydi? Yunus'tu.
Evet.
Karıştırdım ben. Ben müzik dinliyorum kızım, tamam mı biraz?
Tamam. Hep şu. Hep şu. Anne ben çok Diyorum. Ama ben daha hasta değilim. Şaka yapıyorum.
Şaka mı ya? Ay içeceğim de geldi. Çok güzel. Biraz yatmak ister misin kızım?
Oh, oh, boynuk.
Evet, boyunluk biraz dinlen bence.
Ama ben havuza girmek istiyorum.
Tamam, gel bakalım.
Ben atlayabiliyorum. Gözüm, gözüme su girmiyor. Çünkü gözlüğümü taktım. Gözlüğümü aldım.
Evet, hadi atla bakalım. Bekliyorum ben seni. Oo, çok eğlenceli değil mi?
Evet.
Ben de yüzmek istiyorum biraz.
Terliğini çıkar.
Evet, terliğimi çıkartayım bakayım şöyle.
Nasıl yüzüyorsun?
Evet, kulaç atıyorum böyle.
Ben de.
Sen sırt üstü mü yüzüyorsun? Şimdi sırt üstüne geçelim. Ay biraz dinleneceğim ben.
Ben de sırt üstü yüzüyorum.
Biraz dinleneyim, çok yoruldum.
Ben de.
Gel güneş kremi sürelim biraz daha.
Evet. Güneş burada bak.
Evet, gel bakalım.
Uf, çok rahatladım.
Daha güzel değil mi şu an?
Parlak parlak.
Evet.
Evet arkadaşlar, Barbie ve Barbie'nin kızı tatil yapıyorlar.
Al bakalım.
Onlar tatillerine devam ederken siz de kanala abone olmayı ve Mira'nın videolarını beğenmeyi unutmayınız. Mira Kids Oyunda kanalı ile size güzel içerikler çekiyoruz. Görüşmek üzere.
Sakın.